3-2-1 motor, kamera, kayıt.
Evet, Galatasaray-Fenerbahçe Süper Kupa finalini EA FC24'te simüle ediyoruz.
Hadi et bakalım. Galatasaray maça başlıyor. Santra'yı yaptı. Icardi. Icardi yanlış yere. Oosterwolde topu aldı. Bir atak gelişti. Orta sahada Mertens'in müdahalesi. Şimdi Bonucci. Icardi kayıyor. Kayıyor. Şimdi Mertens topu kaptı.
Ya ben konuşacağım.
Mertens Icardi'ye verdi. Offside mı gol mü? Offside mı gol mü? Offside mı? Offside.
Aga be.
Aga be ya. Livakovic. Mertens yetişemedi. İsmail Yüksek. Orta sahaya geliyor.
Ya ben yapacağım spikerliği.
Tamam pardon.
Kerem Aktürkoğlu. Kardeşim de aldı. Icardi'ye verdi. Vurdu ve
Gol! Dakika 8.
Icardi. Şimdi aslında babam Emel Yenge diyebilirdi.
Ama çekim oldu. Resmi çekim olduğu için şu anda söyleyemedim yani, süper.
Evet.
Yoksa söylerdim.
Evet. Vurdu Livakovic. Vurdu.
Aman direkten döndü.
Direkt. Hatırladım, Galatasaray Gaziantep maçında bayağı direkt olmuştu 4. Kerem Aktürkoğlu. Vurdu.
Oo dışarıda.
Hem saniyelik yapıyor. Normal dakika değil ki.
Buyurun Emre Bey. Tabi biraz hızlandırıyor. Evet 90 dakika değil ama 15 dakika falan sürüyor herhalde maç.
O bir şey değil. Yani
Ve aman bir karambol. Allah! Aa, kendi kalesine mi attı? Gol. Nasıl oldu bu gol ya?
çok saçma. Dur bakayım.
Bakamazsın, bastım çünkü.
Ha! Bonucci mi sanırım kendi kalesine attı.
Galiba.
Ben de siz yapalım.
3-2-1 motor. Aa Mertens nasıl vurdun ya?
Çekmiyoruz değil mi?
Çekiyoruz tabii ki. Pozisyon var çünkü ama Icardi vuramadı. Maçı anlatmıyorsun Emre.
Alır.
Mesela 100 like.
Kerem gole gidiyor. Kerem bir orta ve muhteşem bir voley Icardi'den. İlk yarı bitmeden 3-0 oldu.
Torreira. Mertens. Kerem Demirbay.
Hadi be Mertens geçemedi be. Ve 45 artı 2'de dördüncü golü atıyor Mertens.
Dört. Muslera. Benim ben ya ben abonelik için bir şey bulmuştum ya.
Ne bulmuştun?
Ya işte mesela işte şey demiştim. Bir yapacağım. Of aga be.
Zaha.
Ya.
Daha offside. Ah yetişemedi Kerem.
Hı. Hı. Kerem. Mertens vurdu dağlara taşlara. Gerçi bunu... Hı. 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 Ya be! Oha ya.
Oha ya hiç tahmin etmiyordum yalnız gol olacağını Emre.
Evet.
Nasıl yetişti o topa ya?
Evet. Tamam mı?
Icardi hat-trick yaptı.
Ne?
Icardi hat-trick yapmış.
Hı.
Aha!
Altı.
6-0 oldu.
Ya Pendik'le mi oynuyoruz ya Fener? Yani.
O gelecekti için. Fakat işte o böyle.
Anne. Hı.
Ve korner.
Hı.
Muhteşem kurtarış Muslakovic'ten. Şimdi frikik kullanacak.
Hı.
Frikik. İrfan Can ve atıyor. İrfan Can attı. 6-1. Ana Muslera kendi kalesine attı.
Ne yapıyorum ya?
Ah, Muslera neler yapıyor ya?
Ha?
Ne yapıyor bunlar ya?
Ha? Yok. Ne yapıyorsun?
Ay, heyecan mı yaptım? Ne yaptım bilmiyorum ki.
Hayır ya.
Of, neredeyse 7 oluyordu be.
Evet.
Ve maç bitti. 6-2. Emre, takipçilerine ne söylemek istersin?
Hiçbir şey. <laughs> Takip edin. Bir de Süper Kupayı kim kazanır?
Evet, yorumlara yazın.
Evet.
Bir de en süper baba kim onu da yazın.
<laughs> Ne alaka?